Merhaba çocuklar. Bugün sizinle bir sanat etkinliği yapacağız. Bunun için gerekli olan malzemelerimiz bir tane fırça, İstediğiniz renk bir parmak boyası, bir tane yaprak, bir yapıştırıcı ve iki tane oynar göz. Bir tane çöp adam resmi. İsterseniz bunu kendiniz çizebilirsiniz. İsterseniz bir büyüğünüzden destek alıp çizebilirsiniz. Ve bir tane de müsvedde bir kağıt. Hazırsak yapmaya başlayabiliriz. İlk önce müsvedde kağıdımızı önümüze koyuyoruz. Sonra yaprağımızı kağıdımızın üstüne koyuyoruz. Kırmızı boyamızı alıyoruz. Kapağını açıyoruz. Fırçamızı alıyoruz ve boyamızı sürüyoruz. Kırmızı boyayı aldıktan sonra yaprağımızı boyamaya başlayabiliriz. Evet, tekrar alalım. Evet. Bravo, çok güzel gidiyorsun. Evet, her yerini iyice boyuyoruz. Benimki bitti. Seninki de bitti mi? Bravo, çok güzel boyadın. Şimdi yaprağımızı ve fırçamızı kenara koyabiliriz. Çöp adamımızı alıyoruz ve önümüze koyuyoruz. Sonra yapıştırıcımızı alıyoruz. Kapağını açıyoruz. Ve çöp adamın gövdesine sürüyoruz. Evet. Yaprağımızı alıyoruz. Gövdeye yerleştiriyoruz. Fırça yardımıyla yapıştırıyoruz.
Evet. Daha sonra oynar gözlerden bir tanesini alıyoruz. Piriti sürüyoruz. Ve göze yapıştırıyoruz. Öbür gözü de alıyoruz. Tekrar piriti sürüyoruz. Ve diğer gözü de yapıştırıyoruz. Ve benim çöp adamım böyle oldu. Seninki nasıl oldu? Süper, harikasın.